Hala evde misin Şule?
Evet Ali, ya kendimi pek iyi hissetmiyorum da yataktan çıkamadım hala.
Neden daha erken haber vermiyorsun? Ben de öğleden sonraki toplantımı iptal ettim.
Çok özür dilerim canım ama bu mide bulantısı beni mahvetti. O yüzden aramak aklıma gelmedi. Ya Ali lütfen sanki bilerek yapmışım gibi sitem etme bana.
Yani sitem etmiyorum.
Yani ben sana yataktan çıkamayacak kadar kötü olduğumu söylüyorum. Sen kalkmışsın iptal olan randevundan bahsediyorsun bana.
Tamam haklısın. Düşüncesizlik ettim. Yanına gelmemi ister misin?
Yok gerek yok. Zaten şimdi balkona çıktım. Temiz hava iyi gelir. Hem e, randevuya da tek başıma gideceğim. Sen işlerini hiç aksatma, tamam mı?
Hayır. Bir dahaki randevuya ben de geleceğim.
Ali'cim belli ki işlerin aksıyor.
Hayır Şule, yanında olmak istiyorum.
Peki Ali, sen nasıl istersen.
Şimdi kapatıyorum ben. Akşama görüşürüz, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Bana da bir ihtiyacın olursa muhakkak ara.
Tamam, ararım. Uf, bu ilgi nereden çıktı anlamıyorum ki. Böyle giderse daha evlenmeden hamile olmadığımı anlayacak. Nesrin. Nesrin'i bu arkadaşını hemen arayıp ayarlaması lazım. Hadi Nesrin hadi. Açmıyor. Kesin bu gizemli sevgilisinin yanındadır.
Vay be. Tilki misali kürkçü dükkanına döndük yine.
Nesrin, benim gitmem gerek.
Git. Git Mehmet git. Git de o evdeki nankörlere bizi nasıl bir cehennemin içine attıklarını anlatıver. Azrail beş dakikaya kalmaz gelir buraya zaten. Cem gelir. Git. Şuraya bak be. Sürüne sürüne gerisin geriye geldik gene buraya. Ya adam bir aramadı bile be. İnsan bir sorar. Ne yapıyorsunuz, niye gelmiyorsunuz diye.
Annem haklı. Kerim evden ayrılmamı umursamadı bile. Evden ayrılmam hataydı. Kerim'i tam anlamıyla avucumun içine almadan onu sınamaya kalkmak doğru değildi.
Şule'yle daha fazla ilgilenmem lazım. Belli kızın hamileliği kötü geçiyor. Gelsene Beren. Birkaç gün şirkete gelmezsin sanıyordum.
Yapılacak biraz işlerim vardı. Babam da izin verdi, geldim.
Yalnız mı geldin?
Yo, babamla geldim.
Beren, bu Nazım meselesini en kısa zamanda çözeceğim.
Ali, aslında ben de seninle bu konuyu konuşmak için gelmiştim. Ben artık gerçekten korkmaya başladım.
Korkma Beren. O şerefsizin sana bir zarar vermesine asla izin vermem. Ama tabii sen de babanla benim sözümden çıkmazsın.
Ali, korkum kendim için değil, babam için. Nazım evin yakınlarına geldiği zaman çıldırmış gibi sokağa fırladı adam. Ya onunla karşı karşıya gelecek diye ödüm koptu. Eğer benim yüzümden bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim.
Bu şerefsiz yüzünden böyle endişelenip korkuyorsun ya. Onu öldürmek istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.